Merhaba değerli TEBA takipçileri. 2023 yılının ilk magazin programına hoş geldiniz. Ben Aslı Küzecioğlu. TEBA Magazin'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yeni yıl başta olmak üzere geçtiğimiz hafta Türkmen Magazin'de olup biten gelişmeleri sizlere aktaracağız. TEBA Magazin başlıyor. İlk haberimizle başlıyoruz. Mustafa Can'dan yeni klip. Ünlü ses ve klarnet sanatçısı Mustafa Can, Tek Başına adlı yeni enstrümantal çalışmasını klibiyle birlikte piyasaya sürmeye hazırlanıyor. Can'a, Sanat Stüdyo imzalı yeni teklisinde başarılı müzisyen ve ses mühendisi Mustafa Öztürk de eşlik ediyor.
Mustafa Can'dan klip müjdesi. Ünlü ses ve klarnet sanatçısı Mustafa Can, Tek Başına adlı yeni enstrümantal çalışmasını klibiyle birlikte paylaşmaya hazırlanıyor. Sanat Stüdyo imzalı teklisinde Can'a müzisyen ve ses mühendisi Mustafa Öztürk eşlik ediyor.
Mehmet Kaya'dan yeni yılda iki çalışma birden. Sanatçı Mehmet Kaya, geçtiğimiz yıl paylaştığı Kız Oyna adlı şarkısını çektiği klibi dinleyicileriyle paylaştı. Kaya ayrıca yine kendi bestelediği ve Voice Studio imzalı çalışmasını dinleyicilerinin beğenisine sundu. İşte o şarkıları dinleyelim.
Mehmet Kaya'dan iki çalışma birden. Sanatçı Mehmet Kaya, Kız Oyna adlı şarkısına çektiği klibi dinleyicileriyle paylaştı.
Kız oynayır gala, kurban o yoruldum yol gözlemekten, salmışsan beni yadıma.
Kaya ayrıca kendi bestelediği Yoruldum adlı teklisini de müzikseverlerin beğenisine sundu.
Yen döngünen bir gün evvel, yen apar beni yanıma.
Erkan Reşit yine geleneği bozmadı ve yılbaşına özel hazırladığı şarkısını dinleyicileriyle paylaştı. Reşit, Voice Studio imzalı çalışmasını müzikseverlerin beğenisine sundu.
Unudaq geçeni, ömürden köçeni,
Erkan Reşit'ten yeni yıla özel şarkı.
ömürden köçeni,
Ünlü şarkıcı Erkan Reşit, her sene olduğu gibi bu sene de geleneği bozmayarak yılbaşına özel bir parça hazırladı.
almaktan
Reşit, yeni yıl için hazırladığı Yıl Başladı adlı şarkısını müzikseverlerle paylaştı.
barışak.
Aşk Körü'nün klip tanıtımı yayınlandı. Genç şarkıcı Ali Dalkılıç'ın Aşk Körü adlı tekli çalışmasının TEBA Medya Grubu sponsorluğunda çekilen klibi dinleyicilerle paylaşıldı.
Ali Dalkılıç'ın TEBA sponsorluğunda çekilen klibin tanıtımı yayınlandı. Genç şarkıcı Ali Dalkılıç, söz müziği ve aranjesi Ali Muvaffak'a ait Aşk Körü adlı şarkısının klip tanıtımını paylaştı. Dalkılıç'ın ilk Türkçe şarkısı olacak çalışmasının klibi TEBA Medya Grubu sponsorluğunda çekildi.
Ahmet Vacit ilk kez kendi bestelediği bir şarkıyla müzikseverlerin karşısına çıktı. Vacit, sözü Cüneyt Köprülü'ye ait olan ve kendi bestelediği Voice Studio imzalı çalışmasını çektiği mini bir kliple dinleyicileriyle paylaştı.
Ahmet Vacit ilk kez kendi bestesini okudu. Sevilen şarkıcı Ahmet Vacit, Sevgilim adlı yeni teklisini klibiyle birlikte paylaştı. Vacit'in kendi bestelediği ve sözü Cüneyt Köpürlü'ye ait şarkısının klibi kısa sürede 60 binden fazla izlendi.
Türkmen sanatının sevilen isimleri Yunus Tütüncü, Havar Bazırgan ve Murad Yaşar Muşko'nun muhteşem bir orkestra eşliğinde birbirinden güzel şiir, hoyrat ve eserleri seslendirdiği program dillerden düşmüyor. İşte o programdan birkaç güzel görüntü.
Avrupa'da özüm bir konser izledim. Bir mühim sanatçı, pop sanatçısı. Taban sahneye çıkıp cumhur غير نوع coşup. Adam da böyle coştu.
Teba'nın yılbaşı özel programına Erbil'in sevilen sesleri damga vurdu.
Özüne var bana çok şey özüne. Geldi özü aləsiz özün cumhur içine atsın. Geldi ha böyle etti, ha böyle etti. Ca hayatım ca. Geldi Yunus çok garibiydi. Onun çok usşaş, sahne usşacıydı. Geldi cumhur içine bir iki sefer kaçtı böyle aləsiz özünü atırı, tutsular özünü. Ha böyle etti dediler, ca ha böyle ettiler özünü. Vallahi nece özünü attı, millet yen verildi dedi. Çıp, karpuz şimdi düştü yere. Yalandı.
Vallahi.
Kalk Yunus.
Öz özünden.
Yo, uydurdum.
Türkmen sanatının ünlü isimleri Yunus Tütüncü, Havar Bezirgan ve Murat Yaşar Muşko'nun eşsiz bir orkestra eşliğinde gerçekleştirdiği program dillerden düşmüyor.
Ben doldurup beni içerim. Günah benim, kime ne? Ah, aman gönülüm.
Sevilen isimler birbirinden özel şiir, horyat ve eserleri seslendirdiği programda eğlenceli sohbetiyle de izleyenlere keyifli anlar yaşattı.
Ömer bize gelesen, Ömer benim olasan, Ömer vay. Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer bize gelesen, Ömer benim olasan, Ömer vay.
Urfa bir yana çıkar, Urfa bir yana çıkar, zülüf gerdana düşer, zülüf bir dana düşer. Vay. Bu nasıl baş bağlama, bu nasıl baş bağlama, her gün bir yana düşer, her gün bir yana düşer. Vay.
Ağam olasan, Ömer paşam olasan, Ömer bize gelesen, Ömer benim olasan, Ömer vay. Yeşil ördek gibi daldım göllere, yeşil ördek gibi daldım göllere.
Ağam
Sen düşürdün beni dilden dillere, başım alıp giderem gurbet illere. Ne sen beni unut, ne de ben seni. Başım alıp giderem gurbet illere. Ne sen beni unut, ne de ben seni.
Türkmen Magazin'deki gelişmeleri sizlere aktardık. Haftaya pazar günü yepyeni bir bölümle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.